Good night. Good night. Tamam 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 İyi geceler. Good night. Minyonlar <laughs> <laughs> dünyada benden başka kötüler de var aslında. Ben dünce süper kötü olacağım. This world is mine for the taking. Make me king. Çelimsiz bir çocuk kötü olabilir mi? Ee, evet, ben çok alçak biriyimdir. <laughs> tamam, tamam. Ben küçük değilim. Lütfen bana öyle demeyin. Saldırı zamanı! <gülüyor> <gülüyor> Bu yıl... Minyonları beni kurtaracak. Küçüklerle uğraşmayı seviyorsunuz ha? Antik Shaolin <laughs> sanatı olan Kung Fu ustasıyım. Tichanu Kung Fu, por <laughs> smuchi smuchi. Size öğretim. Şimdi siz. <laughs> Kevin, Kevin, Kevin. Neden bu dövüşü adil hale getirmiyoruz? minyonlar top gönlüm. <Sülüyor> <Sülüyor> minyonlar 2 Guru'nun yükselişi yakında sinemalarda.